Biraz daha çekmen lazım. Biraz daha çek. Tamam. Şeyden çıkmaz ki o.
Dik bağlayıcı açılacak.
Betondan dik bağlanacak. Bunun üstüne de genvey var, geçiş köprüsü. Alüminyum köprümüz var. Onların üstüne geçilecek.
Betonun üstüne.
Betonun üzerinden bunun üzerine geçilecek.
İşte tek tek alacağı için bir teknenin yanaşması. Evet. Diğerleri şey olabilir. Açıkta da durabilir. Nerede alalım? Açıklama burada mı yapalım? Yaklaşık iki yıldır üzerinde çalıştığımız Kızılin İskele Projesi ve çevre düzenlemesi işinde artık nihai aşamaya geldik. Son aşamadayız. E, iskelelerimizin montajı yapılıyor. Çok az bir parça kaldı gelmesi gereken. Onlar da Adana'dan bu hafta içerisinde gelecek. E, montajı yapan ustalarımız burada montajı yapıp iskelemizi yerine yerleştireceğiz. Kara yapılarımız da hızla inşa ediliyor. Devam ediyor inşaatı. Uzun süre oldu. Tabii projeyi yaptık. Sonrasında depreme yakalandık. Sonraki süreçlerde de başlayamadık. Tekrar revize etmek zorunda kaldık. Ama e, şükür ki son aşamaya getirdik. Biz e, Kızılin'in e, hem Türkiye çapında hem de ulusal, uluslararası çapta önemli bir turizm merkezi olacağını düşünüyoruz. Çünkü burası çok güzel bir coğrafya. E, bakir bir coğrafya, el değmemiş. Fırat'ın güzelliği zaten buraya ayrı bir e, hava katıyor. Bir masal dünyası gibi, rüya alemi gibi bir hale bürünüyor e, belli zamanlarda burası. Ayrıca mağaralarda da yaşanmışlıklar var. Bunların izleri var burada. Belki uzun yıllar önce burada insanlar mağaralarda yaşamışlar. E, Şimdi biz bu iskelemizle birlikte bu mağaraları da ziyarete açacağız. Yine tarihi Kızılin Köprümüz de e, buraya iskelemize yakın. Orada da çalışmalarımız devam ediyor. Restorasyonlar önceki yıllarda yapılmıştı. E, bu noktada yolla ilgili çalışmamızı da devam ettiriyoruz. Kısım kısım yolumuzu da yapacağız. Bu sene köy desteği ödeneklerimiz kapsamında. Zaten buraya ulaşan yolumuz bütün köylerimizin de birçok köyümüzün kullandığı grup yolu. E, bu grup yolun da bu sene e, belli bir kilometresini sıcak asfaltla kaplama yaparak konforunu yükselteceğiz. Şimdiye kadar e, Kızılin tabii insanların ilgisini çekiyordu. E, ciddi sayıda ziyaretçi de geliyor. Ama bizim buradaki en büyük eksikliğimiz, evet Kızılin çok güzel masal e, diyarı gibi, düş diyarı gibi bir yer ama e, gelen turistlere, misafirlere biz yeterli konforu burada sağlayamıyorduk. Şimdi bu iskele ve e, kara yapılarıyla birlikte bu konforu da onlara sağlamış olacağız. Yine ilerleyen aşamalarda biz burada bir restoran yapmayı da planlıyoruz. Daha sonra talep ve e, potansiyele göre de konaklama tesisi de yapma konusunda gündemimiz olacak. Kızılin burada Bizlerin bir teknesi var. Kaymakamlığın Erdemoğlu Holding tarafından hibe edilmiş bir teknemiz var. İlk etapta onunla çalışmaya devam edeceğiz ama üzerinde çalıştığımız yöntem yöre halkının, bölgenin çalışmak isteyenlerin teknesini alarak bu bölgede çalışması. Yani biz buradaki e, iskelenin işletmecisi olarak kaymakamlığımız olacak ama biz bunun düzenini sağlamakla, e, belli kuralları koymakla yetineceğiz. Geri kalan burada vatandaşımızın çalışmasını, istihdam edilmesini e, sağlayacağız. Burada sahip çıkmasını istiyoruz bu anlamda vatandaşımızın, girişimcilerimizin buraya. Potansiyele göre tekne sayısı arttıkça e, turizm hacminin daha da e, artacağını düşünüyoruz. Tabii biz bu projeyi e, Erdemoğlu Holding ve e, G A P, Güneydoğu Anadolu Bölge Projesi Kalkınma Ajansı işbirliğiyle, eş finansmanıyla gerçekleştiriyoruz. E, son dönemdeki iş artışı, maliyet artışlarıyla birlikte aslında eş finansmandan da ziyade Erdemoğlu daha fazla e, burada destek veriyor. Biz kendileriyle bu konuyu görüştüğümüzde kendileri bizi Kızılin'in Besni için, ülke için, turizm için önemli olduğunu, e, gerekli e, maliyetleri karşılayacaklarını söylediler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bu gerçekten bir ilk adım, büyük bir ilk adım projesi olacak. Biz bu ilk adımı, iskeleyi e, gerçekleştirdikten sonra burada peş peşe atılımların geleceğini düşünüyoruz. Çünkü gerçekten çok güzel bir yer. Ee, örneğin karşıda bir e, su değirmeni var. Tarihi geçmiş zamanlarda bu su değirmeni olarak kullanmış insanlar burayı. E, bu değirmenin içerisinde, bir mağaranın içerisinde doğal bir havuz da oluşmuş. İçeriye girdiğinde tüm dünyadan soyutlanıp böyle bir rüyada gibi hissediyor insan kendisini. E, Fırat'ın serinliği de tabii buna eklenince çok farklı bir e, atmosfer karşılıyor bizleri. Biz bunların hepsini yerli, yabancı turistlerimize açmak istiyoruz. Bu bölgeyi onlara tanıtmak istiyoruz. Yine depremden önceki e, yılda bir su sporlarıyla, Kürek Federasyonumuzla birlikte burada bir kürek e, yarışı gerçekleştirmiştik. Orada da ulusal e, uluslararası sporcular da vardı. Onlardan da edindiğimiz, onların tecrübelerinden edindiğimiz bilgilere göre de gerçekten burası kürek sporları için çok uygun demişlerdi bize. Gerek suyun akış hızı, durgunluğu ve e, yatağının genişliği e, kürek için e, bulunmaz bir yer demişlerdi. Bu konuda da çalışmalarımızı yürütüyoruz. İskeleyi tamamlamakla birlikte yine federasyonumuzla birlikte burada yeni kürek maratonları yapmak istiyoruz. Bu anlamda da bir e, su sporları merkezi de e, haline gelsin de istiyoruz. İşte bunlar için ve burada gelenlerin konforunu sağlayacak tesislerimiz eksikti. Bu iskeleyle birlikte ilk adım atmış oluyoruz. Büyük bir ilk adım bu. İnşallah üstüne de önümüzdeki yıllarda e, gerekli çalışmaları yaparak Kızılin'i, ilçemizin, e, Besni'nin ve bölgenin yıldızı bir turizm destinasyonu haline getirmek istiyoruz. Burada tabii bu işte e, G A P'a çok teşekkür ediyoruz. Yine Erdemoğlu'na, <clears throat> Erdemoğlu Holding, Erdemoğlu ailesinin ilçemizin her alanında destek olan bu aileye teşekkür ediyoruz. Sayın Valimize teşekkür ediyoruz. İlçemizde e, görev yapmış, bu burada emeği olan herkese teşekkür ediyorum.